Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars parkuru oynuyoruz. İlk burada Carl var. Şimdi Carl'la burada şeylerimiz var, zıplama, hız. Bir de size bir taktik vereceğim. Buradan geçmeniz gerek yok. Buradan alıp gelip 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 bunları alıp zıplama şeyi mavi olan zıplıyoruz. Böyle ağır ağır gidebiliyoruz. Carl'la bir şeyimiz var ama sıkıntı. Gelince göstereceğim dedim ama arkadaşlar burada değildi. Bunun bir önündeki parkurda sıkıntılıydı. Çünkü zıplayınca buraya geliyordunuz ve yine öldük. Bu zor parkur gibi ama biz bunu bitirmiştik. Çekeyim dedim. Şimdi de oyuna devam edelim. Bu videoya 40 like 10 abone gelsin. Bunun devamını çekeceğiz. Önceki attığım videoya abone ve like atmayı unutmayın. Ve bu videoda çok fazla uzun süreceği için kısaca bitirmek istiyorum hızlıca. Çünkü çok uzun parkur, gördüğünüz gibi daha oraya çıkacağız. Tara var gördüğünüz gibi. Ama ilk burada Nita'yı alalım. İlk checkpoint'i alalım. Bakın arkadaşlar nasıl yürüyor. Arkadaşlar buradan geçmek yerine bu yandan dümdüz geçebilirsiniz. Burası hem yamuk yamuk. Biz buradan geçiyoruz. Hem bu uçları var ya, uçlarından zıpla. Daha kolay. Çünkü uçları daha uzun. Tam buradan zıplarsınız, ölme ihtimaliniz var. Oradan geçmek isteyenler belki geçebilir, belki geçemez. Ben onu bilmedim. Bilmiyorum. Evet, Tara dediğim yere geldik. Nita'daydık az önce biz. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradayız. Bu kenardan zıplamak biraz zor ama yine de zıplayacağız. Allah dedik ve öldük. Anam altında doldu. Allah bismillah. Allah. Arkadaşlar çok zor dediğim gibi. Buralar zor. İlerleri kolay gibi. Tam olarak onu unuttum. Şimdi devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, bura önceden Robux'luydu ama artık Robux'suz oldu. Zıplayalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, zıpladığımıza göre geçebildik. Biz kuzenimizle ilk surdan buraya zıplamayı denedik, olmadı. Yani siz de denemeyin. Çok stresli bir şey. Ben denedim, olmadı. Bazı yerde oluyor ama Allah dedik. Bismillah. Yine ölüyoruz ya. Arkadaşlar bunu böyle bitireceğim. Hep ölüyoruz. Böyle daha eğlenceli oluyor. O zaman oyunun tadı kalmadı ama öldük. Ağzımızı açtığımız an gittik.
Şimdi buradan devam edelim. Spike. Burada abimle oynarken dedik ve öldük. <laughs> Oynarken şurada bir şey var gördüğünüz gibi. Tam olarak gözükmüyor ama ben gelince söyleyeceğim. Şimdi parkura devam edelim biz. Bu spike çok kalın olduğu için buralar biraz zor. Adam nereye kadar geldiyse geldi yani. Çok uzak. Bunu gören adam birinci zanneder. Oyunu 100 kere bitirmiş zanneder yani. Biz bitirdik ama zor. Bak bu çizgilerde çok zorlanıyoruz. Ama buradan sonrası kolay. Zaten bunlar kolay. Yuvarlak şeylerin üstünden zıplarız. Hem de burada yine şeylerimiz var. Arkadaşlar bunu alıp size bir şey gösterecektim ama yapmayacağım çünkü şöyle bunu onsuz bitireceğim. Bakın burada karakterlerimiz var. Adını unuttum tam. Sen de diye hatırlıyorum ben. Uyuyordu. Evet arkadaşlar, gidiyoruz gidiyoruz, vardık derdim ama sona varmamız çok uzun. Gördüğünüz gibi su Poco'nun olduğu yerde sonu gözüküyor gibi. Bakın şurada sonumuz var. Sona gidip daha yakından bakacağız. Buralar ikili ikili zıplayabiliriz dedik ama öldük. Buradan böyle, buradan böyle zıplayabiliriz. Buradan da böyle, buradan böyle, buradan böyle. Ve kızı geçtik gördüğünüz gibi. Kız öldü zannettik. Allah bismillah. Arkadaşlar burada bazen değmeden öldürüyor oyun size. Tam olarak onu anlamadım. Bir de burası hızlı giderseniz ölürsünüz böyle. Çok zor, aralıksız bir de ilerliyorsunuz ya. İşte ben burayı böyle ay, bu mu? Ben tahmin ettim zaten. Bu bir de bu. Bana ilk kırmızı gibi geldi. Çünkü kırmızı olmadı. Evet. Bana bu gibi geldi ama olmadı. Allah. Geri dönüyoruz. Bu. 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 Bence bu. Doğru. Evet arkadaşlar, burada elmaslarımız var. Elmas kapmacadaki gibi. Burada parkur var. Arkadaşlar Brawl Stars'ta böyle bir şey yok ama buna yine parkur olduğu için bunları eklediler. Ve karakterlerle bitirmeye çalışıyoruz oyunu. Bir de bu Brawl Stars'la ilgisi yok. Karakterleri var sadece. Ve onların bazı parkurları da var. Mesela gelince göreceksiniz. Mesela bu yok. Bunun alakası yok.
Bir tane parkur var. Onun o benziyor gibi. Ama az çok benzemeyen diyebilirler. Arkadaşlar bu bence sarı da değil. Doğru. Bence aha değdiğim için anladım. Bence sarı. Çok şey olduğu için anladım. Bunu çok az kaldı. Ama ilk onu almam lazım. Size bir şey göstereceğim dedim ve vardık oraya. Burada aslında hızlı gitmeyi gösterebilirim. Bu kadar hızlı gidiyor ve arkadan toz çıkıyor gördüğünüz gibi. Bakın burada Bibi var ama bu parkur ne alaka? Burada şeyler var ama burada Bibi var. Onu tam olarak anlamadım ama bunun Brawl Stars'a ilgisi var mı bilmiyorum tam olarak. Arkadaşlar burada yandan gitmenize gerek yok. Bunu aldıkça üstünden de gidebilirsiniz. İsterseniz yanlarından da gidebilirsiniz. Kolay yol var. Aslında buradan oraya zıplanır mı? Bir checkpoint'imizi alalım ama. Zıplıyoruz arkadaşlar. Deneyelim. Zıpla. Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Evet arkadaşlar, buradan zıplıyoruz, zıplıyoruz. Ve bu parkuru bitirmek çok zor dedim. Az kaldı bitirmeye, çok vardı. En sonunda Mortis var. Arkadaşlar. Ondan sonra Mortis'ten sonra bitiyor oyun. Evet, çok kolay bir parkur dedik, öldük. Hemen ölüyoruz diyecektim ki öldük. Bir şey derken hemen ölürüz. Hemen. Bak hemen dedim, öldük. Bir daha demeyeceğim dedim ama öldüm. Arkadaşlar biraz susuyorum dedim ve yine öldük. Sustum. Allah ya. Susmak da işe yaramadı. Şimdi ilerliyoruz bakayım. İlerleyebildiğimiz kadar ve geçtik. Puh. Evet. Burada yerlerimiz var gördüğünüz gibi. Burada Sandy var. Şimdi Allah çok hızlı gitti. Korktum. Aha, lavları değmemeye çalıştık. Lav. Söyleyemedim. Aha bak bunun arasına düştük şimdi. Bu Allah. Bu ne ya? Ben bunu tam olarak anlamadım. Burada Mortis var. En önde Mortis oldu. Belli. Şurada Mortis var gördüğünüz gibi. Şapkasından anladık. Bak burası hızlandırıyor.
Aa, zıplasak da oluyordu. En sonunda ben zıpladım. Zıplayarak geçmek isteyenler zıplayabilir. Zıplamayak istemeyenler geçebilir diyecekken size anlatacağım diye öldüm ama geçtim. Oyun geçti saydı. Arkadaşlar buradan şuraya zıplanabilir ama onu çok hızlı zıplamanız lazım. Buradan zıplanmıyor işte ya. Çok zor. Buradan buraya zıplanıyor. Evet arkadaşlar çok uzun sürdü. Ama oyunu bitirmeye yaklaştık. Bakın Mortis ondan sonra bitiyor. Evet arkadaşlar söylediğim Spike ile gelen yere yaklaşıyoruz. Az kaldı. Oyunu bitirmek üzereyiz. Bakın ilk bunları alıyoruz. Göstermek için aldım, sonra öleceğiz. Bir de adam hiç almadan Robux'lu halindeyken Spike'la tam buraya geldi. Spike daha nerede, bu nerede? Şimdi ölelim direkt, size söylediğim şeyi yapacağım. Ölmüyor. Ölünmüyor. Kolay geçeriz. Ölünmedi. Arkadaşlar buradan şuraya zıplanır mı? Denediğimiz için zıplanmıyor. Üstte de zıp denedik arkadaşlar, geri sararsanız hatırlayamayanlar görürsünüz. Şimdi buradan kısaca yolumuz vardır. Burada hızlı geçmek lazım dedik ama normal geçtik. Şimdi bunu kullanmadan geçiyoruz. Çok kullandık. Bak bu Spike'ların şeyine benziyor. Allah. Zor parkur. Oo, tam ayak üstünde. Bakın çok az kaldı bu parkur. Poco'nun orada bitecek. Bu oyunu bitirmek istiyorum. En sonunda nelerle ilk basa gidip insanlara bakacağız. Bakın Mortis. Mortis'i alıyoruz. Mortis. Favori karakterlerimden biri. Artık Leon favoriydi. Artık eskide kaldı. Bakın arkadaşlar bunun bir oyuna daha gireceğim. Videoyu bitireceğim ama bundan sonraki videomda gireceğim. Şimdi zıplıyoruz. Allah. Tam aradan zıpladık. Bunu oyunu bitireceğim Mortis'le ama bitiremeyeceğim gibi. Burası zor. Aha dedik ve öldük. Arkadaşlar ilerle ilerle ilerle. Bu tek şey üstünde zor gibi ama kolay. Oyunum bitti. Çıktığımızda son gözüküyor. Poco'nun olduğu yerdeyiz. Poco'nun altından geçecek dedik ama bu parkuru unuttuk.
Allah Allah. Burada da ölürsek artık Poco'nun bacağının arasından bakın. Poco çok büyük ve bitti. Oyun bitti. Burada uçan alımız var. Hangisine dönüşelim söyleyin. Ben bence Mortis diyorum dermişim. Crow. Crow'a dönüşemedik. Ama yine dönüşemiyoruz. Şimdi bunu alıyoruz ve ilk basa gidiyoruz. İlk bastaki insanlara. Oo, ring arabam. Şimdi ilk başta hangi insanlar var bakalım. İlk basın içine gireceğim. Oo, girdim. Bir adam varmış. Bu adamın adı R R Y D H D H D H G D H S. Adamın adı. Bunlar Robux'lu. Bakalım. Aynen öyle, Robux'lu. Şimdi ilk baştan yine bitirelim diyeceğim ama çok uzun sürdü. Şimdi en sona gidiyorum. Burada ellere girmeye çalışacağım. Hepsine ama girilmiyor. Kan şeyine göre. Üstünden giriş var mıdır? Bu ne? Yok, girilmiyor. Ama ilk şeyinden denememiz lazım. Kapısı. Bakın içerisi böyle bir şey var ama geçilemiyor. İçinde göremiyoruz. Oyunun yapımcısı düşünmüş, madem ellere ekleyeceğiz bari kapatalım. Buna değsek ne olur ki? Açılmadı. Evet arkadaşlar, onlar açılmadığı için bu oyunu bitiriyorum karakterleri gösterip. Buralarda bunun üstüne çıkabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Çıkalım mı? Deneyelim. Allah, çıkıyoruz arkadaşlar. Bak orada ne, hangi insan var, hangi? Biz oyunu bitirdik. En sona gidelim. Burada hız şeyimiz de vardı hatırlıyorsan. Buna binilmiyor. Allah. Tam da aralarında. Bakın burada hız şeylerimiz de var. Speed kaça alalım? 200 alalım. Çok hızlıyız. Allah, uçtuk arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İlk Poco ile bir selfie çekilelim. Çok iyi olacağına benziyor. Böyle çekilmem lazım dedim ama öldüm. Normalde gidelim ve fotoğraf çekilelim. Gidiyoruz. Aynen öyle. Önce bitiriyoruz bu oyunu. Bakın burada geçtiğimiz parkurların tamamı gözüküyor. Ve burada bitiriyoruz oyunu. Bitiriyoruz. Ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.